Takım var. Çok iyi. Yok lan dandik mi bilmiyorum. Alsın yeter. Cidderden iyidir.
Prodigy'ye karşı daha önce oynadım galiba ben ya.
Lavuk'un Lavuk dün ne general oynadı amına koyayım. Ne generalle ne Finn oynadı orospu çocuğu ya.
Kim? Sting mi?
Martin. Ya yok Sting, Sting değil de kanka.
Allah ya.
Martin zaten olayı bitirdi. Bizi bitiren Martin'di kanka.
Evet.
Martin üç yüz otuz üç. Bu arkadaşı kim onları bir yarsın ya. Neyse tutamadım ben ya. Maul iyi fırlattı. Ben Chewbacca'ya gideyim o zaman belki.
Aynen abi. O beni eritir çünkü.
Yakaladım bile.
Çıktılar mı lan?
Bir tanesi çık.
Bir kişi çıktı ama. Droid var burada bir yerde. Chewbacca'ya gidiyorum.
Çıkma lan dur. Yayın açacağız dur oğlum. Bozkır Finn geliyor şimdi. Şey, Han geliyor. Attım abi aşağıya. Böyle ya.
Sen yayın mı açıyorsun? Bekliyorum seni.
Açtım açtım. Boss.
Şimdi bağlandı.
Lan. Kılıcım içinden geçti <laughs> Chewbacca'nın. Böyle bekle.
Abi dün biz adamları haritadan dolayı yenildik. Düzgün bir harita olsaydı.
Heh, Muhammed abi geldi sesi.
Arkanda ar olan arkanda şey var. Muhammed abi.
Efendim?
Kase attım.
Muhammed abi adamları da Cengo biliyor ya. Adamlar berbat abi.
Onların hepsi kankim ya benim.
Ya adamlar iyi oynuyordu canım. Adam ondan yana sıkıntı yok. Abi öyle adam gelsin zaten ya. Moruk bir level adam kesmekten bıktım zaten ya.
Değil mi?
Vallahi billahi ya. Ya insan oyundan soğuyor yani.
Adam intihara gitti lan.
Ben intihar ettirdim onu.
Leia'nın arkasına doğdum.
Muhammed abi o film neydi öyle adam Max, Generali Max e, deli gibi oynadı da.
Ha, amına koyayım. Finn, Finn var ya.
Martin
Şi nasıl koşuyor amına koyayım?
vuramıyorsun la.
Ha, nasıl koşuyor amına? Sen benim videomu gördün mü akşam üç tane attığım videoyu?
YouTube'a mı attın?
He, gruba da attım.
Aa, görmedim abi, bakayım akşam. Ya benim telefon bu aralar bozuk biliyor musun abi?
Ulan tam Almanya'nın attığım yere atladı ha.
Orası açı bak yine yukarıda ya. Şimdi sik.
Düş lan aşağı. Düşmedi değil mi? Rey kendi aşağı düştü.
Hop. Güm.
Kaç kaç Cengo kaç. Sıkıyor kendini.
Allah Allah, atamadı mı paşa?
Adam gibi izlesen o öyle düşmez.
Salak ya da.
Düştün ya da.
Amına kodumun çocuğuna bak ya.
Lan lan lan. Berke ne yapıyorsun? Adama kilitlenmiş vuruyor amına koyayım deli gibi.
Pardon abi. Hayır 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 hayır.
Aha.
Düştü.
Ben de onun arkasından geliyorum. Hepimiz beraber.
Kafadan elli beş yüz seksen. Çok iyi.
Çubaka'yı ne güzel düşürdüm ya lan. Gitti bende kaldı Berke.
Başkan. Bosk çok fena vuruyor dürbünle ya. üç yüz vuruyor lan kafadan.
Güzel tutturman lazım onu. Sniper tam sniper. Aydın'ınki de sıkınca bayağı vuruyor lan.
Evet, doldurunca bayağı vuruyordu.
Dün e, adam bir tane deniyorlar vardı. Berke'ye adam hook swing atarken kafadan vurdum la Ghost'la. Tak diye öldü yavşak.
Aa, çok iyi.
Bizim adam olsaydı headshot headshot derdi.
E, Enes mi?
Hmm.
Enis mi?
Ha.
Abi onun askerliği bitmiştir ya.
Bunun askerliği bitmedi mi ya?
Bitmiş.
Bitmesi lazım.
Aynen.
Çocuk Bahriyeliydi abi. Deniz bilmem neyinde çalışıyordu şeyinde.
Abi iste, istediğin kadar bariyer yok. Başkan biliyorsun askerde
Çocukta yabancı dil var, şey var.
altı ay daha sonuçta.
asker askerliği bitti mi bitiyor biliyorsun.
Altı ay yapar tabii canım. Ya hiç askerlik maskerlik yapmadı ya. Rahat rahat takıldı, ben size söyleyeyim. Çok rahat diyor çocuk. Yabancı dilde var ya Muhammed abi.
Yani yazıcı mazıcı bir şey yapmışlardır ona.
Yo bana dediydi abi ya. Geziyorum diyordu.
Ha, posta mosta bir şey olmuştur yani.
Rahat rahat takılıyorum diyordu yani.
Ay arkadaş.
Bence dağılalım.
Fark etmez abi, daha almıyorsanız daha.
Dağıldığımız zaman rakip bulunuyor yani.
Kafanıza göre bana fark etmez.
Ben de ben menü yapıyorum o zaman.
Aynen. Böyle kesinlikle gelmiyor abi rakip. Dün akşam sizden sonra bir daha bir gireyim dedim biraz. Şey grup max doluydu.
Ben aslında bir tane toksik tak takım yakaladım. O çocukları finger, Chewbacca her şey yapmışlardı. Fotoğrafını çekmiştim.
Ya şu Hannover doksan altıya söyleseniz de arada beraber maç yapsak. Hani takım kursun maç yapalım abi.
İşte dün yaptı ya abi. <laughs>
Ya ama biz de yendik Tolga.
Ya biz yendik abi.
Bak ben sana cid bak ben sana ciddi söylüyorum. Orada şey harita düzgün olsaydı biz gene yenerdik onları. Aydınlık tarafta Glitch'le.
Harita çok pisti abi ya. Orası Droid her yere bir giriyordu.
Ee, o harita çok pisti yani.
O Hangover, o Hangover Droid oynadı pasada. Görmedin mi? Ortalığı kilitledi, bok etti, karıştırdı amına koyayım gibi.
Ee,
Aa, çok kötü benim ta karşı takım ya.
benimki de kötü.
Ben de maç olmuyor. Oyunu kapatıp aç.
Ben de maç aratıyorum ben de.
Dur bakayım. Bu da üçüncü de üçüncü de iyi
Çıkıyorum. Ben,
Tatooine.
olursa
ben çıkıyorum.
ya iki tane iki tane sağlam adam var.
Başka arayacağım.
Bana denk gelecek ya, ben hissediyorum.
Abi Galaktik'te daha iyi Galaktik'te daha iyi level kazı- kasılıyor ya.
Sevgi, bir tane daha yapar mısın?
Kanka Galaktik'te de Hero'yu almaya bekleyeceğim diyeceğim.
Abi ben hemen alıyorum.
Ee, benim karşımda bir tane iyi adam var. Geri kalanlar çöp. Çıkıyorum.
Ben,
Benim karşımda da hep çöp.
bende iki tane iyi adam var.
Bir de yeniliyorlar zaten yirmi sekize on yedi. Gene çıktım.
Bulan bir şey, bulan bulmayana söylesin abi.
Aynen.
Ben hala maç arıyorum. Kapatıp açtım ama.
Şimdi
Ben de tam God of War oynayacaktım abi.
God of War'u bitirmedim Mehmet abi.
Onu bitirmedim de şimdi şeye başladım. üçe başladım.
Üçe mi?
Hmm.
Abi
Aha Hero
Aha ben buldum acılar.
dördü buldun mu?
Bir tane max. Bir tane dokuz yüz on dört level. Bir tane de doksan iki level.
İstek atsana abi.
Kaç?
Grup dolu ama.
Var mı?
Aha var buldum.
Tamam.
Tabi istek at abi bize. Ya da biz sana join atmaya deneyelim hemen.
Dur ben attım sana. Bizim takımda pert zaten, ben oynamam bile.
Tamam abi ben bekliyorum.
Bir tane max var, bir tane dokuz yüz elli level var, bir tane yüz level var.
Şimdi Berke gel. Cengo baba gel. Abi sıra sıra giren hemen şey yapsın. Oynamaya başlasın.
Var mı yer?
Ben direkt intihar ediyorum zaten.
Var mı yer?
Ben bir kişilik bekliyorum sıradayım.
Şu anda yer yok ama intihar ediyorum şimdi durmadan.
Tamam.
Senin adamlar çöp mü abi?
Benim adamlar çöp.
Tamam çıkar o zaman.
Son of Vader.
Son of Vader mı var maçta?
Yok, karşıma gelmişti geçen de eklemiş beni. Kimle oynuyor?
Harita neydi Muhammed abi?
Harita şey, hangar.
İyi. Şu tur oynayalım.
O
Hangarda orospu çocukları ne finger yapmış hatırlıyor musun senin şu Lil Gegi amına koyayım.
Ama şey yaptıydık.
Yendik ama az daha sikiliyorduk amına koyayım. O orospucu Jab Jabaso falan geldi de full max oynuyorlar amına koyayım. Ha ben giriyorum Muhammed abi.
Tamam gel.
Çok güzel. Geldim Muhammed abi. Arkandayım. Orayı bir çek. Yavaş bir tur. Bir tur bekle.
Ya abi droid bir yerden kilitliyor. Pazmayı almış.
Orospu çocukları fazla Dark Side kamp yapıyorlar lan.
Pazma bir yerden kilitliyor.
Cengo.
Ee, resmen kamp yapıyorlar yani.
Muhammed abi gir gir. Öl amına kodumun.
otuz canım kaldı lan.
Öldürdüm abi.
Yer var mı? Dur bakayım ben de geleyim çıkayım.
Bizim adamlara istek attın mı?
Hepimiz buradayız abi.
Bitir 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 reis. Tutturmasına izin verme, bitiririz onu. Dikkat et. Amına koydum onu. Ha onlar çıktı la.
Teşekkür ettim.
Bir kişi kaldı Muhammed abi onlarda dur.
Ya ben dedim size.
Öbür onlardaki bok da çıktı. Yok yok güzel güzel. Gel gel Cengo gel.
Ee, güzel güzel. Karşı takım iyi.
Karşı takım çok güzel gel.
A- abi dur geri çık yapayım gene anasını sikeceğim bunu ya.
Muhammed abi her an bir yerden gelebilir ha. Sen çektin mi oraya birini? Bekliyorum.
Çekemedim. Pazmadan hareket edilmiyor ki amına.
Kilitledim şu orospu çocuğunu gir. Amına kodumun droid senin ananı sikeyim.
Sana attım yanlışlıkla şey ya. Üçgene basacağıma.
Muhammed abi sen droid'e girme kaç kaç. Ben Vader'a sıkıyorum.
Tamam öldü droid zaten.
Gıcık orospu çocuğu ya. Abi gir gir Muhammed abi gel gel.